Videomuza hoş geldiniz. Bu ilk videomuz. Çok heyecanlıyız. Yanımda Emir arkadaşım var. Statlarımız böyle. O benim meyvem Spider. Arkadaşımınki ise Phoenix. Şu anda SA2'deyiz. Meyvelerimiz 201. Onunkisi ise meyvenin level'ı kaç?
Benimki 199.
Evet. Şimdi arkadaşım bize meyve açacakmış. Hadi gidelim. Kafeye direkt ışınlanalım.
Vallahi ben şu ışınlanmaya üşendim. Direkt QQ gidiyorum ben.
Arkadaşlar ilk videomuz olduğu için kusura bakmayın, birazcık daha heyecanlıyız. Arkadaşım pek çekmek istemedim. Şimdi neler çıkacağına bakacağız.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın, da açıyorum. Bunu da abone olanlara gelsin. Çat. Oh yeah baby.
Oha, like çıktı.
Işık Işık.
Bana ver, bana ver.
Tamam. Bende var zaten.
Yes.
Evet.
Evet arkadaşlar, ışık çıktı.
Aa, dark. Dark dark. Lan dark var burada. Gel gel. Beleş dark.
Nerede?
Bak şurada.
Nerede ya?
Acaba burada çürük ne ki?
Ha, o alınmıyor.
Allah.
Bak oraya arkadaşlar bir tane bug var. Tam buraya yaslanıyorsun elinde meyve varken, bıraktığın zaman oraya gidiyor. Şu anda ben ışığı bırakmak istemiyorum.
Ne yapacağız? Store edeceğim mi?
Evet arkadaşlar ışığı şu anda store ediyorum. Şöyle store it. Evet.
Ve o dark 500 bine satılıyor. Phoenix hala var. 2 saat hala 2 saat.
Emir'in verdiği şey için teşekkür ederiz.
Şöyle arkadaş.
Bununla güzel trade'ler yaparız.
Hoppa.
Arkadaşlar videomuz kısaydı ama tam olarak bu şekildeydi.
Hoppa.
Daha güzel videolarımızı sizinle paylaşacağız. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve videoyu beğenip like atmayı unutmayın.